Herkese selam dostlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bir Royale videosuyla beraberiz. Evet. Şöyle en güzel şekilde oynamaya çalışacağım. Nereye atlayalım, nereye atlayalım? Buraya atlayalım. Burayı bayağı bir seviyorum, anlamışsınızdır. Çünkü çoğu gelişimde yani buraya geliyorum. Ya da bir tane öyle bir yere gidiyorum. Neyse. Önemli değil. Bunları niye söylüyorum ki ben? Ya kankilet de var. Bak dostum, beni sinir etme. Sonun kötü olur. Kapım. Bams. Bams. O kadar kolay mıydı? Üstüne git, üstüne. Hızlı iyileştirme lütfen. Duvarlardan atladığımda sille etkisi kazanırız. Lan atlayak mesela. Duvardan mesela atlayalım. Sille etkisi kazandık mı? Galiba. Ya oradaki alana gitmeyi unuttuk, adamlarla uğraşıyoruz diye. Tövbe. Abi bunlar beni hiç salmıyor ya. Siz nasıl bir Blitz oyuncusunuz ya? Azıcık oyunun tadını çıkarın, zevkini. Şimdi ben bunu çok az kullan. Oy, yakınımızda lama çıktı. Hemen alır mıyız? Alırız. Bakalım ne çıkacak. Vay, tayfun kılıcı. Tayfun. <laughs> Şimdi içeceğimiz zaten var. Uy, oğlum bu ne lan? Bir dakika. Bunu böyle aldık mı? Baya baya iyi. Harbi diyorum lan. Güzelmiş tayfun kılıcımız. Tayfun. Öfke taarruz tüfeğimizi alalım. Dostum öyle saklanınca görünmemezlik olmuyorsun. Tayfun zamanı. Nerede o kankiletta? Bak kaçıyorsun kaçıyorsun, ondan sonra geldin mi? Korkup kaçıyorsun. Dostum. Lan gel lan buraya.
Selam kankilettalar. Kadim full Allah bismillah. Kankilettayı bir alalım. Tepik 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 tepik. Tepik tepkiler vermeyin. <laughs> Ne diyorum lan ben? Vallahi mecbur şunu bırakıyorum. Çünkü bu adamlarla ilgilenmem gerek. Ne şu bu adam? Neyse biz tepiyi alalım. Bu tepiyi ben bayağı bir seviyorum. Önceki maçlarda da kullanmıştım. Böyle ikili vuruyor ama sizi böyle zıplatıyor. Şurası hala lootlanmadıysa ben neyim? Bakalım bakalım açılmış mı? Bence açılmamış. Yo, açılmış. <laughs> Ben neyim? Zayiat Taarruz. Oni pompalı. Oni pompalıyı alalım. Tepik. Tepki. Aklıma hep tepki geliyor. Squid Game videolarına karşı tepki. Şu kankiletta. Boom. Boom. Ya bana bir sıkmayın ya. Ben size ne yaptım? Bir söyleyin bana. Adama bak. Bir içelim. Son o kalmış zaten. Güzel bir son yapalım. Hayır hayır hayır. İkinciyiz ya. Bu arada yine win aldım serisine yeni videolar gelecek arkadaşlar. Yani yine win aldım serisi şey bir seri olacak. Bilin kazanmalarıma isim bulamadığım için öyle bulduğum bir başlık yani. İnsanlar böyle dıştan bakıp yine win aldım ne oğlum diyebilir. Ama işte videoyu izlemesi gerek anlaması için.
Bu seri ama yani güzel bir seri. Bu arada arkadaşlar kanalımız 0 abone hala. Teşekkür ederim bana yardım ettiğiniz için. Bu destekleriniz <laughs> için. 0 aboneyle devam ediyoruz. Yani bir insan bile like atmıyor. Bir insan bile abone olmuyor. Ki ben sizi zorlamıyorum ama yani <laughs> çok kötü oluyor işim. Kimse like atmadığından falan. Ama işte kimse like atmadığı için ben de videoları çok çekmek istemiyorum. Çünkü kimse izlemiyor. İsterseniz yani bana abone olarak beni desteklemiş olabilirsiniz. Bu size bağlı. Neyse çok uzatmayalım. Bunu şöyle, bunu şöyle. Vay, şurada bir loot var. Bams. Hop kankiletta. Lan. Lan bu niye çalışmıyor ya? Bana bak. <laughs> Ateş lütfumuzu alalım. Bir dakika lan. Heh. Şuna mavi gazoz değişelim. Vadim kule tüfeği. Ha, şunu <laughs> açmayı unuttuk. Hop, şurada birim var. Bir dakika. Onun yerine de akın ateşi hafif makineli tüfeği alalım. Buradan bir pompalı çıksın hadi. Hafif makineli tüfek. Ben pompalı istiyorum abi. Oyun bak sana sesleniyorum. Bana pompalı ver. Ver, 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 ver. Ne, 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 ne. Yes. Yes, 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 hadi. Abi kimse mi kullanmaz pompalı ya? Şu oyunda tek pompalı seven ben miyim acaba? Blitz Royale modunda. Ama gerçi bu oyun bir pompalı modu. Uy. Nasıl çaldık killini? Bu adamla bir öldürelim. Yes. Aim'imiz gittikçe güzelleşiyor. Hadi pompalı, hadi pompalı. Yes. Yes, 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 yes. Gözcü klasik pompalıyı alalım şöyle. Aslında bunu da pek sevmiyorum ama idare eder işte. Bunu almayacağım. Bana sadece pompalı gerek arkadaşlar. Bana pompalı verin, oyunu bitireyim. Hop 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 kankiletta. Böyle uzaktan yaklaşma bana. Yürürken adamı öldürdüm. Onda da varmış. Evet, sonra yine bu yer kalacak galiba. Vay, şurada bir kankiletta da.
Veya küçülecekmiş. Mams. Aman çok umurumda ya. Evet, böyle rahatça oynayabilirik. Biraz tuhaf hissettiriyor ya. Durdurulmaz madalyonumuzu alalım. Evet. Hadi. Lan şu madalyonu ya. Heh, aldık şükür ya. Yes. Envanterim şu an dolup taşıyor. İkiz ateş pompalı. Abi buna hayır diyemem. Şimdi şu kılıcı niye almadın diyebilirsiniz. Neyse şu tanrılarımızı bir alalım, yiyelim. Nam nam nam. İkiz ateşi. Abi, onun yerine bence şunu alalım. Bunda da ileri atılma var. Ve muzumuzla çok güçlüyüz. Ne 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 ne. Şu ana kadar 12 kişi mi kaldı abi? Neyse şu adamları bir öldürelim. Gel gel teyze hadi. Bu arada geçen videoda teyze dediğim kadın şu inanılmaz ailedeki şeydi. Lastik kadındı. Aklıma gelmedi bir türlü o videoda. Bunu niye söyledim diye sormayın. Hop. Kim lan bana oradan sıkan? Var mı lan bana yan bakan? Yan bakan varsa düz baksın. Yoksa kötü olur ki switch. Kuzgun fırtınası. Mırmır kedinin. Ha, telli kedinin. <laughs> Yanlış söyledim. Tamam lan. Bunu öldürdük adamı. Evet, güzeldi. Evet, aim'im baya bir gelişti arkadaşlar. Fark edenler olacaktır baya bir. Teyze. Yes. Çok kritik, çok kritik. Son bir kişi kaldı. Ben hala burada bekliyorum. Dostum, işte bu. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oy, evet, güzel bir windi. Ya ne zaman videoya girsem bir bakıyorum birinci olmuşum. Bu seriyi de yani bayağı bir uzattık arkadaşlar. Yani <laughs> her videomuz artık yine win aldım. Yine win aldım serisi bölüm 4. Mesela bu şeyin başlığı bu olacak. Yani bir de oynatma listesi oluşturdum. İzlemek isteyenler varsa o oynatma listesinde böyle win aldığım videoları topladım orada. Zaten seri olarak oluşturduğum için isteyenler izleyebilir. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Yani bayağı bir eğlendiriyor böyle. Şey değiştiği için, kasma sorunu çözüldüğü için çok eğleniyorsun. Bayağı güzel hissettiriyor. Evet, güzel bir oyun moduydu. Ben de laf pek uzatmak istemiyorum. Çünkü şimdi diyecek bu çocuk ne diyor ya falan filan. Yani ben sizi çok oyalamayayım. Video burada bitiyor. İsteyen kapatsın zaten. Kendinize iyi bakın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Bay bay.